Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası yaklaşıyor ve takımlar yirmi altı kişilik kadrolarını açıkladılar. Birbirinden iyi dünya yıldızlarının olacağı bu turnuvada piyasası en yüksek on oyuncuyu anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi videomuza başlayalım. Birbirinden iyi dünya yıldızları Euro iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda boy gösterecekler. Ronaldo, Benzema ve Lewandowski gibi birçok dünya yıldızının ilerlemiş yaşlarından dolayı piyasa değerleri diğer oyunculara göre daha düşük durumda olduğu için on kişilik listemizde isimleri yok. Avrupa Şampiyonası'nda yer alacak A milli takımın güncel piyasa değeri en yüksek olan oyuncu Çağlar Söyüncü. Çağlar'ın piyasa değeri kırk beş milyon euro ve Euro iki bin yirmiye katılan oyuncular arasında altmış üçüncü sırada. Şimdi turnuvanın en pahalı on futbolcusuna bakalım. Listemizin son sırasında Marcus Rashford yer alıyor. Sağ kanat ve sol kanat oynayan İngiliz futbolcu Manchester United formasıyla bu sezon Premier Lig'de gol ve asist sayısında çift hanelere çıkıp double yaptı. seksen beş milyon euro piyasasına ulaşan Rashford futbol hayatının zirvesini yaşıyor. dokuzuncu sırada Alman futbolcu Kimmich yer alıyor. Sağ bek ve ön libero'da görev yapan Kimmich her iki mevkide de üst düzey bir performans sergiliyor. doksan milyon euro piyasaya sahip olan Kimmich, Almanya milli takımının en pahalısı konumunda. Almanya milli takımının vazgeçilmezi olan Kimmich, Almanya'da ilk on bire yazılacak ilk oy-, oyuncu konumunda yer alıyor. sekizinci sırada Portekizli orta saha Bruno Fernandes var. Manchester United'lı oyuncu Premier Lig'de hem gol hem de asist sayısında çift hanelere çıktı. Attığı on sekiz golün yanında on bir asisti olan oyuncu son dönemlerde kötü performans sergileyen Manchester United'ı tekrar eski gücüne dönmesinde büyük rol aldı. Fernandes'in piyasa değeri ise doksan milyon euro. yedinci sıraya geçelim. yedinci sırada ise De Jong yer alıyor. Ajax'ın altyapısından çıkan ve oynadığı oyunla Avrupa devlerinin ilgisini çeken oyuncu iki sene önce Barcelona'ya transfer olmuştu. İlk sezonda kötü performans sergileyen De Jong, ikinci sezonda Barcelona'nın orta sahasındaki vazgeçilmezi oldu. Skorer olmayan bir oyuncu olan De Jong, pas trafiğini çok iyi sağlayan bir oyuncu. Bu yılki performansı ile piyasasını doksan milyon euroya çıkardı. Hollanda milli takımının orta sahasında da Wijnaldum ile çok iyi bir performans sergileyeceği düşünülüyor. altıncı sırada da piyasası doksan milyon euro olan Raheem Sterling yer alıyor. Piyasası yüz altmış milyonlara çıkan oyuncunun kötü performansından dolayı piyasası doksan milyon eurolara kadar düştü. Sol kanatta oynayan İngiliz futbolcunun Manchester City'nin son yıllarda aldığı kupalarda büyük payı bulunuyor. İngiltere milli takımında ileride Harry Kane, Jadon Sancho ile çok iyi bir üçlü konumundalar. Yedeklerinde ise Rashford ve Mason Mount bulunuyor. Çok iyi bir kadroya sahip olan İngiltere şampiyonluğun en büyük favorilerinden birisi gösteriliyor.
Beşinci sırada Romelu Lukaku var. İnişli çıkışlı performans sergileyen Lukaku, Inter'e geldikten sonra performansını fazlasıyla arttırdı. Uzun zaman sonra Inter'in İtalya Ligi'nde şampiyon olmasında büyük bir katkısı bulunuyor. Bitiriciliği çok iyi olan forvet oyuncusu Lukaku'nun Belçika milli takımının hücumundaki en büyük silahı olacak. Belçikalı oyuncunun piyasa değeri yüz milyon euro. Dördüncü sırada da Lukaku'nun vatandaşı Kevin De Bruyne yer alıyor. Attığı şık paslarla takımına hücum alanında çok katkı veriyor. yüz milyon euro değeri olan Kevin De Bruyne dünyanın en iyi orta saha oyuncularından sayılıyor. yirmi dokuz yaşındaki Belçikalı futbolcu yaşının ilerlemesiyle piyasa değerinde biraz düşüş yaşandı. Üçüncü sırada İngiliz sağ kanat oyuncusu Jadon Sancho yer alıyor. Son dönemlerde birçok genç futbolcuyu geliştirerek dünya yıldızı yapan İngiltere'nin yetiştirdiği oyunculardan biri de Jadon Sancho. Manchester City altyapısında iken Dortmund'a transfer olan Sancho, Alman ekibinde gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çekti. Bu sezon Borussia Dortmund'un büyük ihtimalle ayrılması beklenen Sancho için Chelsea, Liverpool ve Manchester City transfer yarışına girdiler. İkinci sıraya geçelim ve bir İngiliz futbolcu daha. Listemizdeki dördüncü İngiliz futbolcu. Dünya yıldızlarından oluşan İngiltere milli takımının forvet bölgesindeki Harry Kane yüz yirmi milyon euroluk değeriyle listemizde ikinci sıraya girdi. Dünyanın neredeyse en iyi liginde birçok dünya yıldızının olduğu bir ligden hem gol kralı hem de asist kralı oldu. Dünyanın neredeyse en iyi forvetlerinden olan Harry Kane bu yaz Tottenham'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Harry Kane'i isteyen birçok kulüp var ama bu takımların içinde en yüksek teklifi Manchester City yaptı. Şu ana kadar hiç kupa kazanamayan Harry Kane Manchester City'ye giderse kariyerinde birçok kupa kazanacağı düşünülüyor. Listemizin birinci sırasında Kylian Mbappe yer alıyor. yüz altmış milyon euro değeri olan oyuncu dünyada da en yüksek piyasaya sahip oyuncu konumunda yer alıyor. Genç yaşta iken Monaco'da parlayan, sonra yüz altmış milyon euro Paris Saint-Germain'e transfer olan Mbappe genç yaşına rağmen Dünya Kupası kaldıran bir oyuncu. Fransa milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nı da kazanmak isteyen Mbappe, turnuvada çok şey beklenen oyuncuların başında yer alıyor. Adı Real Madrid ile de anılıyor. Bu yaz Real Madrid'e transferi olabilir. Euro iki bin yirminin en pahalı on futbolcu videomuzun sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.